Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayemi seslendireceğim. Hikayenin adı Bizim Hikayemiz. Keyifli dinlemeler. Bizim Hikayemiz. Yağmurun hüzünlü şarkısı ince ince damlaların düşüşüyle başladı o gün. Semtin gri duvarları yaşanmışlıklarıyla dolup taşarken Cevahir'in yüreğindeki melodi de bir başka derindi. Caddelerde yankı bulan adımları geçmişin izlerini silemiyordu. Bir zamanlar beraber güldüğü, sarıldığı o eski sokaklarda şimdi yalnızlığı yankılanıyordu her bir adımda. Cevahir her damla yağmurun anılarına dokunduğunu hissederek ilerledi. Gençliğinin bir dönemini geçirdiği o eski kafeye geldi. İçeri girdiğinde gözleri bir an için kararmıştı. Boş masalar, sandalyeler ve kimsesizliğin sessizliği dolmuştu içeriye. Tezgahın arka yanına dizili bardaklar ve fincanlar bir zamanlar yudum yudum içilen sohbetleri anımsatıyordu. O dalgın bir halde bunları düşünürken orada çalıştığı her halinden belli bir delikanlı yaklaştı kendisine. Kapalı olduklarını, bir saate anca açılacaklarını söyledi. Cevahir anlayışla karşıladı bu sözleri ve saatine baktı. Bir saat sonra saat 10 olacaktı. Dışarıya çıktı. Her yere gizlenmiş bir anı, her nereye baksa orada görebildiği bir yaşanmışlık geliyordu gözlerinin önüne. Bir saat boyunca amaçsızca yürüdü sokaklarda. Simit yedi, çay içti. Saat 10'a doğru yeniden geldi kafeye. Nedense hep orada olmak geçiyordu içinden. Oraya geleceği kesinleşince de sadece burayı geçirmişti aklından. İlk müşteri kendisiydi. Kapıya hayli uzak bir masaya geçti, oturdu. Geç saatlere kadar da bir daha çıkmadı dışarıya. Düşündü, geçmişi andı, duygulandı kendince. Dışarıya çıktığında yağmur hala yağıyordu ince ince. Sokak lambalarının önüne baktı bir süre. Birbiri ardına düşen damlacıklara gülümsedi, tıpkı eskiden olduğu gibi. Karanlık sokaklardan yalnız başına yürüdü, geldi eve. Ertesi gün öğleye kadar oraya gelmesine sebep olan işleri kovaladı. Öğleden sonra bazı tanıdıklara, çocukluk arkadaşlarına uğradı. Ardından yine kafeye gitmek için yola çıktı. Bir marketin önünden geçerken burun buruna geldi onunla. İlk gördüğü anda ılık bir his gelip geçti göğsünden kalbine doğru. Nefesi kısa bir an kesildi. Evet, Leyla'ydı bu. Cevahir'e yaşadığı yerleri hasret bırakan kadın. Oysa Leyla son derece soğukkanlıydı. Sevinçle karışık sade gülüşü unutulmuş anıları canlandırdı. İkisi de bir zamanlar birbirlerine aidiyet duymuştu. Ancak hayatın ağırlığı yollarını ayırmıştı.
Gözleri karşılaştığında geçmişin yaralarını hissettiler. Anlatılmamış sözler gözlerinde buluştu. Sessiz bir konuşma başlamıştı aralarında. Leyla'nın tanıdık sıcak bakışları Cevahir'in içindeki sessiz çığlıklara dokundu. Garip bir hüzün ikisinin de bakışlarında asılı kaldı. Ancak ikisi de geçmişin hatalarını sorgulamaktan uzaktılar şimdi. Cevahir kaçmak istedi oradan. Uzaklaşmak ve yalnız kalmak istedi. Yüzünü Leyla'nın yüzünden alıp yere çevirdi ve onun sol yanından yürüdü. Leyla, "Değişmemişsin," dedi. "Gittiğin günkü gibisin." Cevahir durdu. Yönünü döndü Leyla'ya. Bir şeyler, derin ve üzerine düşünülmüş bir şeyler söyleyecekti, vazgeçti. "Sen de," dedi sadece. "Sen de değişmemişsin." Ve yine yürüdü. Eğer caddenin sonundaki dükkanın köşesini dönerken ardına baksaydı, Leyla'yı orada, geçmişte çekilmiş bir fotoğraf gibi durmuş kendisine baktığını görecekti. Sırf bundan, onunla karşılaşmaktan korktuğu için hiç gelmemişti buraya. Annesini, kardeşini, akrabalarını ve arkadaşlarını asla gelip görmemişti orada. Tam 13 yıldır ilmek ilmek örmüştü buradaki anıların üzerini. Bu kafe onların hikayesine tanıklık eden en büyük anı makinasıydı. Zamanın geri alınamayacak kadar hızlı aktığı o günlerin en büyük tanığı, onların sığınağıydı. Cevahir çok seviyordu Leyla'yı. Öyle ki beraberken bile ona özlem duyuyor, onsuzluk paslı bir bıçak gibi lime lime ediyordu onu. Okuldan beraber çıkıyorlar, buraya, bu kafeye geliyorlar ve el ele, göz göze saatlerce burada birbirlerine ilanı aşk ediyorlardı. Yürekleri çarpıyor, nabızları aynı anda atıyordu. Fakat bu sevgiyi onlara çok gördüler. Cevahir'in babası cezaevindeydi o sıralar. Babasının yaptığı bir hata ailelerini paramparça etmiş, onları uzun bir süre toparlayamayacakları bir sürecin içine sürüklemişti. Tam bugünler Leyla Cevahir'in yanında duruyor, ondan desteğini esirgemiyordu. Leyla'nın babası nicedir Cevahir'le kızının arkadaşlığını biliyordu aslında. Ses etmiyordu. Ancak Cevahir'in babası hapse düşünce iş değişti. Adam kızının üzerine titremeye, onu Cevahir'den koparmaya kalktı. Genç sevgililer bu duruma çok üzüldüler ama ellerinden bir şey gelmedi. Leyla'nın babası Hasan Bey asla söz dinlemiyordu. Karısının çocukların tarafında olması bile fayda etmedi. Lise biter bitmez kızını evlendirmeye kalktı. Leyla direndi, ağladı, dövündü. Ama babası Nuh dedi, peygamber demedi.
O günler Cevahir'in hayatının en kötü ve acılı günleriydi. Cevahir kaç kez Leyla'ya "Kaçalım, gidelim buralardan" dese de genç kız ana babasına böyle bir şey yapamayacağını söyledi hep. Doğru yoldan babasını ikna ederek Cevahir'in olmak istiyordu o. Ama olmadı. Bir gün babası kızını karşısına aldı ve "Ya benim bulduğum delikanlıyla evlenirsin ya da evden gider ve bir daha benim adımı dahi anmazsın" diyerek kızı acılar içinde bıraktı. Leyla günlerce düşündü. Bir yanda sevdiği, yüreğinin sahibi adam, diğer yanda yaşama sebebi olan ailesi. Eve kapandı, her yönüyle ne yapması gerektiğini sorguladı ve en sonunda zor da olsa babasının tarafını seçti ve Cevahir'e kendisini bırakmasını söyledi. Cevahir yaşadığı süre boyunca iki kez ölecekti. İkincisi doğal olan ölümü, ilki ise Leyla'nın kendisinden ayrılacağını söylediği gün. Cevahir hiç direnmedi, kızmadı, karşı koymadı. Genç kızın zoraki kabulünü anlıyordu. Ama sevdiği başkasının olurken oralarda da yaşayamazdı asla. Ve Leyla'nın nişanından bir ay kadar önce bir sabah 3-5 öteberi hazırlayarak ardında annesine iki satırlık bir not bırakıp gitti. Leyla'yı bırakması ve yaşadığı yerleri terk etmesi onun için o kadar yıkıcı, o kadar üzücü oldu ki genç adam gülmeyi unuttu. Umudunu yitirdi. Fakat nefes almaya devam etti. Çalıştı, didindi, okulunu tamamladı ve bir orman mühendisi oldu. Yine çabaladı, yine didindi ve devlet adına çalışabilmek için tüm sınavlarını başarıyla verdi. Yıllarca ülkenin ormanlarında gezindi durdu. Fidan dikti, yaşlı ağaçları kestirdi, çeşitli faaliyetlerin içine girdi. Bazen annesi ve kardeşleri geldi memleketten, bazen eş dostu misafir etti. Ama o bir daha yaşadığı yere gitmedi. Ta ki çok sevdiği ve adını taşıdığı dedesinin vefatına kadar. Şehre bu sebeple gelmek ve Leyla'yı da talihsizlik eseri görmek zorunda kalmıştı. Leyla'ya gelince, o da babasının söylediğini yaparak ne büyük bir hata yapmış bunu anlamakta gecikmedi. Kocası Leyla'nın kendisiyle mecburiyetten evlendiğini biliyor ama zamanla kendisini seveceğini sanıyordu. Ne var ki Leyla, kocasının düşündüklerini kısa sürede ters çıkardı. Ömrü oldukça onu sevemeyeceğini ona belli etti. Hatta belli etmek bir yana, bir gün bir tartışma esnasında yüzüne söyledi. Kocası o günden sonra Leyla'ya asla iyi davranmadı. Onu horladı, kakakladı, ezdi. Ve daha da ileri giderek günün birinde onu kapı dışarı etti.
Bu son olay, yani Leyla'nın baba evine dönüşü, Cevahir'in şehre gelmesinden aşağı yukarı 6 ay kadar önce yaşandı. Babası kızına ettiği kötülüğü anlamakta gecikmemişti. Ama yaşlı bir bilgenin de dediği gibi su çoktan köprüyü aşmış, nehre ulaşmıştı. Yani yapacak bir şey yoktu. Cevahir o gün de geç saatlere kadar kafede oturdu. Ertesi gün yine geldi, yine aynı yerine geçti, saatlerce düşündü, notlar aldı defterine. Akşama doğruydu. Cevahir dalıp gitmişti bir yerlere. Kafenin kapısı açıldı, mahcup bir yüz ifadesi takınmış bir halde Leyla girdi içeriye. Girince şöyle bir masalarda gezdirdi bakışlarını. Neden sonra Cevahir'i bir masada düşüncelere dalmış bir halde buldu. Onun masasına doğru neredeyse sürüklendi. Cevahir onu karşısında görünce bir an hayal mi yoksa gerçek mi görüyor bilemedi. Şaşırmıştı. Leyla, "Oturabilir miyim?" dedi çekingen bir ses tonuyla. Cevahir otur ya da oturma demedi. Bunun yerine "Niye geldin?" diye sordu. "Sana söylemek için içimde birikenler var Cevahir," dedi Leyla. "Konuşmama müsaade edecek misin?" Bir süre düşündü Cevahir. Kendiyle mücadele ettiği belli oluyordu. Sonunda başını salladı. "Otur," dedi. Leyla üzerindeki kırmızı ceketi çıkardı. Atkısıyla beraber ikisini yan tarafındaki boş sandalyenin üzerine bıraktı. Sonra çekine çekine Cevahir'in karşısına oturdu. "Biliyor musun? Buraya gelirken çok düşündüm Cevahir," dedi. "Bu cesareti çok zor topladım. Hangi yüzle gelecektim değil mi? Onca olandan, yaptıklarımdan sonra nasıl dikilecektim karşına? Kolay olmadı inan. Tıpkı bir zamanlar senden ayrılmaya karar verdiğimdeki gibi çok zor oldu buraya gelmek. Geldim çünkü bir özrü hak ediyordun. Bugünden sonra seni hiç göremedim. Sana ulaşamadığım için af bile dileyememiştim senden. Belki de sen gelmeseydin ben seni bulup gelecektim yanına. Çok büyük vefasızlık etmiştim sana. Evet, kalbini kırmış, seni üzmüştüm. O haldeyken yeniden nasıl hayata tutundun, nasıl yaşamayı başardın bilmiyorum. Gecelerce düşündüm oysa bunu. Ve bilmelisin ki ben aslında senden ayrılacağımı söylediğim o gün öldüm Cevahir. O gün benim son günümdü. En son o an nefes aldım. Sonrası cehennem. Sonrası kopkoyu bir karanlıktı çünkü. Bir insan kaç kez hata yapar, kaç kez yaşar bunları, kaç gece sabahlara kadar ağlar sevdiğine yaşattıkları için. İlkbaharı hazana, yazları kışa döner. Sana bunları anlatabilmenin mümkünü yok Cevahir. Sen gittin, ben bittim. Sana değil, ben aslında kendime kıydım.
Pişmanlar oldum, ağladım. İnanmayacaksın ama banyoda su dolu bir kovam var. Kafamı içine sokup hayır diye bağırıyorum her gün. Kendime kızıyorum, kaderime kızıyorum, babama kızıyorum ve nihayet sana kızıyorum. Durdurmalı, yolumdan döndürmeliydin beni. Yapma demeliydin, gitme demeliydin. Alıp götürmeliydin, kaçırmalıydın beni. Aç kalmalı, evsiz damsız yaşamalı ama bir yerde, bir arada olmalıydık. Yapmadın Cevahir, bana engel olmadın. Kabullendin her şeyi ve gittin. Sahi neden gittin? Neden hem kendini hem de sendeki beni alıp gittin? Şimdi susuyorsun karşımda. Belki de haklısın. Belki ben de susmalıyım. Hatta buraya hiç gelmemeli, konuşmamalıydım. Ama yapamadım Cevahir. Anlıyor musun? Leyla makineli bir mitralyöz gibi konuşuyordu. Cümlesinin biri bitmeden bir diğerini uluyordu arkasına. Bu cümleler belli ki ezberlenmişti. Kim bilir, belki de gecelerce bir gün Cevahir'e bunları söyleyeceğinin hayalini kurmuştu. Bu arada bir süredir gözleri doluyordu Leyla'nın. Ama artık göz pınarları coşmuştu. Yaşlar birbiri ardına iz yapmaya başladı yanaklarında. Cevahir onun yüzüne bakarken ağlayıncaki güzelliğini görmeyi bile özlemişim diye geçirdi içinden. Leyla kazağının koluna sildi gözlerini. Cevahir ona bir beyefendi nezaketinde mendil uzattı. Leyla teşekkür ederken gülümsedi ve sonra yeniden omuzları sarsıla sarsıla ağladı. Cevahir onca zaman sadece izledi Leyla'yı. Konuşmadı. Leyla konuşurken onu düşündü. Anlamaya çalıştı. Leyla'nın gözlerindeki derin hüzün, yüzündeki her şeyini kaybetmiş insanlara özgü o çaresizlik, öyle yürek yakıcı, öyle acı vericiydi ki kelimenin tam anlamıyla Cevahir'in içi parçalanıyordu. Leyla, "Keşke zamanı geri alabilseydik," dedi samimi bir ifadeyle. Akan burnunu ve gözlerini sildi. "Keşke sana burada ayrılmak istiyorum dediğim o güne dönebilseydim. Bırak babamı, canımı koyardım ortaya senin için. Sevgimiz, sevdamız için." Cevahir sessizce dinlemeye devam ediyordu. Susuşu, geçmişin yükünü daha da ağırlaştırıyordu Leyla için. Bir zamanlar ki birbirlerine olan duygusal bağları, aynı zamanda kırgınlıklarını da gün yüzüne çıkarıyordu şimdi. Cevahir, kaybolmuş bir umudu ararken Leyla geçmişin sancılarıyla yüzleşiyordu. Dışarıda yeniden başlayan yağmurun damlaları, onların ruhlarını yıkayan bir arınma gibi görünse de, bu arınma aynı zamanda geçmişin derinliklerine dalmalarına da neden oluyordu. Leyla susmuştu.
Bir süredir Cevahir'in yüzünü, kaşlarını, burun deliklerini ve burnunun önündeki küçücük kanal gibi görünen çizgiyi izliyordu. Arada bir yine burnunu siliyor, tırnaklarıyla oynuyordu stresten. Ama genel olarak geldiğine oranla sakinlemişti. Sonunda masadaki boş kahve fincanları arasında iki eski sevgili bakışırlarken Cevahir konuştu. "Evet Leyla," dedi. "Sanırım diyeceklerin bitti. Seni dinledim. Bazı sözlerine hak verdim. Doğru, sen bana o gün burada ayrılalım dediğinde seni bırakmamalı, seni de bir şekilde peşime takıp götürmeliydim bu şehirden. Haklısın. Ama dile şimdi ne de kolay gelen bu cümle o zaman için kurulabilir miydi sence? Sana, babana rağmen gel seni götüreyim diyebilir miydim? Nasıl derdim? Yapmadım, yapmam da. Ama diyelim ki yaptım. Seni ikna edip götürdüm buradan. O zaman bir ömür ben nasıl bakacaktım senin yüzüne? Sevdiğiyle ailesinin arasını açan bir bencil olmaz mıydım senin gözünde? Kendi sevdam için baba ile kız arasına nasıl girerdim? Hem sen günlerce düşünerek gelmiştin o gün karşıma. O kararı kolay vermemiştin. Yani kararın katiydi. Hangi söz, hangi bahane fikrini değiştirirdi senin? Yok Leyla, öyle olmuyor bu işler. Yani olmuyormuş, anladım. Bir anlamı olur mu bilemem ama yine de söylemeliyim. Senden sonra ne birini sevdim ne de birini aldım hayatıma. Seni bir gün bana dönüp gelirsin diye de hiç beklemedim. Razı oldum her şeye. Kadere boyun eğdim. Sana da hak verdim. Elbette aileni seçecektin. Beni seçecek değildin ya. Elbette onların dediği olacaktı. Bir Cevahir varmış, sevmiş, çok sevmiş, acı çekmiş, yıkılmış, kahrolmuş, kime ne? Ve bunlar için bile suçlamadım hiç seni. Kendime kızdım, kendime sövdüm. Sana şiirler yazdım yine. Seninle hayaller kurdum. Ve kalbimi kilitledim binlerce kez. Anahtarlarını da kimsenin bulamayacağı bir yere sakladım. Yıllar önceki gibi şimdi yine karşımdasın. Ne için geldin bilmiyorum. Amacın ne bilmiyorum. Şu an ne yapmalıyım onu bile bilmiyorum. Tek bir şey biliyorum. Bizim hikayemiz bitti Leyla. Cevahir bu sözleri söyledi, sonra da toparlandı. Ceketini aldı. Tam gideceği sırada Leyla'ya, "Geçen gün de demiştim, hiç değişmemişsin," dedi. Sonra da çıktı gitti. O gittikten sonra Leyla bir süre daha kaldı orada. Ağladı, düşündü. Gelişine bir pişman oluyor, bir kendine hak veriyordu. İçinde Cevahir'e karşı biriktirdiği nehir artık yatağını değiştirmek üzereydi sanki. Onunla konuşarak bazı ağırlıklarından kurtulmuştu. Ya da şimdilik öyle sanıyordu. Kim bilir, belki de hayat zamanla iyileşmeyi ve alışmayı öğretecekti.
Leyla kalktı oturduğu yerden. Derin nefes aldı. Özür dileme çabasına rağmen geçmişi değiştirmenin mümkün olmadığını fark etti. Kafe kapısından dışarı adım attığında yağmurun ince damlaları yüzüne vurdu. Birkaç adım atmıştı ki garson koştu geldi yanına. "Abla, o yanında oturan abi vardı ya, bunu sana vermemi istedi," dedi. Leyla'nın kalbi güm güm atmaya başladı. Gözyaşları yağmura karışıyor, içinde acıdan yana hafiflemiş bir his geziniyordu. Cevahir'in bıraktığı kağıt parçasını kokladı. Sonra onu dudaklarına götürdü, öptü. Onun kağıda yazarkenki halini canlandırdı hayalinde ve ağır ağır hece hece okudu satırları. Gözümden dökülen damlalar anlatır seni. Yüreğimde kaybolan bir sevdanın rüyası. Bana ne sen ne ben anlatabilirim beni. Sanırım dinlediğin ayrılığın şarkısı. Bir yol var, upuzun, giderim giderim bitmez. Bir yar var, istesem de unutmaya güç yetmez. Bir hasretlik bu, hesaplasan 5 kuruş etmez. Anlamalısın ki bu Cevahir'in vedası. Leyla başını nottan kaldırdı. Yazanları iki kez okumuş, anlamıştı. Notu elinde sıkıca kavradı. Sonra dört yol ağzına kadar geldi. Yolun tam ortasına kadar yürüdü, durdu. Ardından başını havaya kaldırdı. Tek tük yağan yağmur damlaları yüzüne çarpıyordu. Rüzgar çıkmıştı ve şiddetleneceğe benziyordu. Leyla orada öylece duruyor, bekliyordu. Derken kulakları sağır edercesine bir kamyon kornası duyuldu. Sonra acı bir fren sesi yankılandı kafenin bulunduğu sokakta. Leyla yolun kenarına savrulmuştu ve rüzgarın önüne kattığı bir kağıt parçası az ileride tengerleniyordu. Son.